Merhaba arkadaşlar. Eğitim ve öğretim teknoloji dersine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada dijital hikayeden devam edeceğiz. Dijital hikaye tamamen hikaye üzerinden anlatımla ilgilidir. Hikayeler üzerinden öğrencilere bilgi verme amaçlı oluyor. Şöyle, eğitimde kullanımına bakacak olursak disiplinler arası kullanımı vardır. Eğitimde uygulamalar web destekli uygulamalar şeklinde. Disiplinler arası kullanımı, dijital hikayeleme, tarih, tıp, iletişim gibi farklı disiplinlerde ve eğitim alanında kullanılmaktadır. Yani öğretmenlerin hikaye üreterek tarih, tıp, iletişim gibi alanlarda öğretim sunmalarıdır. Eğitimdeki uygulamalar genellikle öğretmen eğitimi, okul öncesi, ilköğretim ve ortaöğretim gibi farklı seviyelerde eğitim amaçlı kullanılmaktadır. Web destekli uygulamalar vardır. Powtoon, Renderforest, Go Animated, Crazy Talk gibi uygulamalarla dijital hikayeler üretilebilir ve bunun üzerinden eğitim sağlanabilir. Bu gibi web destekli araçlarla dijital hikayeler tasarlanıp geliştiriliyor ve akıllı tahta aracılığıyla sınıflarda sunulabiliyor. Tabii öğretimde etkisi çok fazladır akıllı tahta ortamında dijital hikayelerin. Dijital hikaye, hikaye anlatımının önemli ve etkileşim yönü ele alınacak olursa, hikaye anlatımının önemi ve etkileşim yönü, sosyal etkileşimdeki rolü vardır. Eğitimde kullanımı var, söylemiştim. Sosyal etkileşimdeki rolü, hikaye anlatımı sosyal etkileşimde önemli bir yere sahiptir ve genellikle etkili bir etkileşim ve sosyalleşme aracıdır öğrenciler arasında. Eğitimde kullanımı, öğretmenler karmaşık kavramları daha sade ve anlaşılır bir şekilde açıklamak için hikaye anlatımını tercih ederler. Bu çok önemli. Bakınız, öğretmenler karmaşık kavramları daha sade ve anlaşılır biçimde açıklamak için hikaye anlatımını tercih ediyorlar. Hikaye çeşitleri ve yapısını ele alacak olursak, hikaye türleri, hikayeler biyografik olabilir, ailevi, ticari, öğretimsel gibi farklı şekillerde olabilir. Hikaye yapısının önemi, bir hikayenin aktarılma şekli, tarihsel içerik, olay, kişi, durum ve şartların belli bir sıraya göre anlatılması gerekir. Bu anlatım kim, ne, ne zaman, nerede ve nasıl gibi sorulara yanıt veren bir içerik sıralaması şeklinde kurgulanmalıdır. Bu kurgu çok önemlidir. Bu sıralama önemlidir. Bu sıralama sağlanamadığında öğretim gerçekleşmez. Gerçekleşse de istenilen seviyede olmaz.
Dijital hikayenin gelişimi teknolojik değişimle gelişmiştir. Teknolojinin değişimiyle birlikte dijital hikaye ortaya çıkmıştır. Bizim bildiğimiz hikayeler teknolojiyle dijital hikaye olmuştur. Sözlü hikaye anlatımının dijital ortamlarda kullanılan çoklu ortam araçlarıyla değişime uğrayarak dijital hikaye anlatımına evrilmesi sağlanmıştır. Bakın, teknolojik değişimle birlikte sözlü hikaye anlatımının dijital ortamlarda kullanılan çoklu ortam araçlarıyla değişime uğrayarak dijital hikaye anlatımına evrilmesi sağlanmıştır. Yani multimedya. Dijital hikayelemenin tanımı, dijital hikaye, hikayeyi destekleyecek içerik, resim, film, animasyon ve müzik gibi ögelerin çeşitli yazılımlar kullanılarak birleştirip sunulmasıyla yapılan bir anlatım aracıdır. Bildiğimiz hikayenin dijital ortamda verilmesi. Dolayısıyla hikayeyi destekleyecek bir içerik, resim, film, animasyon ve müzik gibi ögelerin çeşitli yazılımlar kullanılarak birleştirilip sunulmasını sağlayan bir anlatım aracıdır. Renderforest olabilir. Buna benzer çeşitli az önce gösterdiğim, bakın şöyle şurada görebilirsiniz türlerini. Powtoon olabilir. Bu gibi yazılımlarla üretilebilir. Renderforest, Go Animated, Crazy Talk gibi yazılımlarla hikaye üretilebilmektedir arkadaşlar. Dijital hikayenin özellikleri: çoklu ortam araçları. Dijital hikayeler metin, görüntü, ses, video, animasyon ve müzik gibi çoklu ortam araçlarıyla oluşturulur. Multimedya oluyor zaten. Hikaye amaçları, dijital hikayeler bilgi verici, öğretici, motive edici, gösteri amaçlı ya da kişisel deneyimlerin anlatımı olarak kullanılabilmektedir. Çok amaçlı kullanılabilir. Dijital hikayeden sonra interaktif eğitimde, yani dijital anlamda eğitim sunumunda bu yazılımları oluşturmada kodlamanın öneminden bahsedeceğiz. Bilgisayarın anlayabileceği komut setlerini oluşturma sürecidir kodlama. Bilgisayarın anlayabileceği komut setlerini oluşturma sürecidir. Aslında biz kodlamayla bilgisayara çeşitli yazılımları oluştururuz. Bu yazılımlar sizlere hizmet eder. Bir program hazırlanırken problemin tanımlanması, algoritmanın oluşturulması, kodlama ve hata kontrolü aşamaları gereklidir. Bu Alice kodu, Code.org ya da Scratch gibi görsel programlama dilleri küçük yaştaki öğrencilerin interaktif projeler geliştirmesine yardımcı olur. Yani kodlama eğitimi çok küçük yaşta da başlayabilir. Bu süreç öğrencilerin problem çözme, yaratıcı düşünme ve üst düzey düşünme becerilerini geliştirir. Kodlamanın temeli matematikseldir. Matematik temellidir.
Matematik ve mantık diyebiliriz. Kodlama deyince aklımıza matematik ve mantık gelir. Diğer taraftan dijital ortamda oyunlaştırmadan bahsedecek olursak, eğitim, pazarlama, sağlık ve spor gibi birçok alanda kullanılan bir yaklaşımdır. Eğitimde öğrencilerin motivasyonunu artırmak için bilgi yarışmaları, sınıf panosuna ödüller, takdir belgeleri ve rozet gibi yöntemler sıkça kullanılır. Bu teknikler öğrenme sürecini daha eğlenceli ve teşvik edici hale getirir. Yani oyunlaştırmayla, oyunla öğretim gerçekleşiyor. Bu öğrenciler için motivasyonu artırıyor. Teşvik edici hale geliyor. Geldik en önemli noktalardan biri olan artırılmış gerçekliğe. Aslında artırılmış gerçeklik dediğimiz şey gerçek dünyaya sanal dünyanın katılmasıdır. Yani gerçek dünya üzerinde çeşitli işte kahramanlar olabilir, çeşitli çizgi film formlar olabilir, çeşitli formlarda olabilir. Bu formların <clears throat> gerçek dünyaya katılması, dijital ortamın gerçek dünyaya aktarılması diyebiliriz. Artırılmış gerçeklik sanal nesnelerin gerçek dünyaya eklenerek görüntülendiği bir teknolojidir. Yani bir robotu, mesela robot reklam olur, gerçek dünyaya robotu aktarabiliriz. Farklı bir teknolojik ürünü gerçek dünyaya yansıtabiliriz. Kullanıcılar bu içerikleri HMD, mobil cihazlar ve bilgisayar aracılığıyla görebilir. Artırılmış gerçekliğin temelinde ne varmış? Sanal nesnelerin gerçek dünyaya eklenerek görüntülendiği bir teknoloji. Sanal nesneler gerçek dünyaya aktarılıyor. Özellikleri gerçek ve sanal dünyayı birleştiriyor. 2D, tek iki boyutlu ve 3 boyutlu sanal nesneler gerçek ortama entegre edilebilir. Özellikle 3 boyutlu olması daha interaktif olur. Yani etkileşim daha iyi olur. İlk kullanımlar askeri ve tıbbi alanlarda olmuş, daha sonra ticaret, eğlence ve eğitime yayılmıştır. Çok tehlikeli askeri eğitim süreçlerinde artırılmış gerçeklik bu tehlikeyi ortadan kaldırır, avantaj sağlar. Başa takılan görüntüleyiciler cep bilgisayarlar ve mobil cihazlarla erişilebilir hale gelmiştir. Artırılmış gerçekliğin kullanım alanları askeri ve güvenlik, pazarlama ve reklam, kültür ve sanat, eğlence, mühendislik ve mimarlık, sağlık ve eğitim alanında kullanılabilmektedir. Askeri ve güvenlik alanda simülasyonlar, eğitimler ve operasyon planlamaları yapılabilir tehlikeyi azaltmak için. Pazarlama ve reklamda ürünlerin sanal olarak sergilenmesi mümkündür. Satışta kullanılır. Kültür ve sanat müzelerde interaktif sergiler söz konusu olur.
Eğlencede video oyunları, sanal turlar düzenlenebilir. Bu arada müzelerde genellikle kırılabilecek bir şey varsa, tehlike oluşturan bir şey varsa artırılmış gerçeklikten faydalanılır. Mühendislik mimarlıkta 3 boyutlu tasarımlar söz konusudur. Sağlıkta cerrahi simülasyonlar tıbbi eğitimlerde kullanılır. Yine tehlikeli durumlarda kullanılabilir. Eğitimde konuları daha somut hale getirmek için sanal nesnelerle desteklenmiş öğrenme ortamları geliştirilebilir. Artırılmış gerçeğin dijital eğitime katkısı çok fazladır. Artırılmış gerçeklik ve eğitim, matematik, fen bilimleri, fizik ve dil eğitimi gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Soyut kavramları somutlaştırmayı sağlar. Öğrencinin öğrenme hızına uyum sağlar. İşbirlikli öğrenmeyi destekler ve farklı bakış açıları kazandırır. Tehlikeli veya erişimi zor olan konuların öğrenilmesini kolaylaştırır. Yani birçok alanda tehlikeyi azaltıcı özelliğe sahip. Artırılmış gerçeklik. Bir de sanal gerçeklik vardır ki o da gerçek hayatın sanal ortama taşınmasıdır. Tamamen sanallaşmasıdır. Üç boyutlu hale dönüşür. Gerçek hayat sanal ortamda üç boyutlu. Zaten gerçek hayat üç boyutlu, sanal ortamda da üç boyutlu olarak gerçek hayat dönüştürülmüş olur. Sanal gerçeklik, gerçek dünyadaki ortamların ve nesnelerin tamamen dijital olarak 3D modelli ve kullanıcıların bu sanal ortamda etkileşime geçebileceği bir teknolojidir. Yani üç boyutlu ortama taşınıyor, sanal ortama. Sanal gerçekte kullanıcılar gerçek dünyayı göremez ve tamamen sanal bir deneyimin içinde dahil olur. Bakın, sanal gerçekte kullanıcılar gerçek dünyayı göremez, tamamen sanal bir deneyimin içine dahil oluyor. Sanal gerçekliğin özellikleri gerçek dünyadan tamamen izole bir deneyim sunar. Öğrenciler sanal nesnelerle etkileşim kurarak öğrenir. Tamamen sanal. Üç boyutlu dijital ortamlar öğretimi daha etkili hale getirir. Üç boyutlu olması öğretimi, etkileşimi artırır. Özel gözlükler kullanılır. VR başlıkları ve hareket algılayıcılar kullanılır burada. Sanal gerçekliğin kullanım alanları eğitim, öğrenciler müze, tarihi mekan ve laboratuvar ortamında gibi hissedebilir. Bakın, eğitimde kullanılabilir. Öğrenciler müze, tarihi mekan veya laboratuvar ortamında gibi hissedebilir kendisini. Fen bilimleri, tehlikeli deneyler ve uzay keşifleri güvenli bir şekilde simüle edilebilir. Tehlikeyi daha da aza indirgiyor. Artırılmış gerçekliğe göre daha da tehlikeyi azaltma özelliği var. Havacılık ve astronot eğitimi, pilot ve astronotlar için uçuş simülatörleri de kurulabilir. Tıp ve ameliyat simülasyonları sayesinde doktorlar risk almadan eğitim yapabilirler. Eğitim alabilirler. Eğlence üç boyutlu video oyunları ve sanal etkinlikler büyük ilgi görmektedir.
Turizm kullanıcıları turizm alanında farklı ülkelerdeki müzeleri ve şehirleri sanal olarak gezebilir. Bunlar sanal gerçekliğin sağladığı faydalardır. Sanal gerçeklik ve eğitimi ele alacak olursak, öğrenciler tarihi olayları ve mekanları birebir deneyimleyebilir. Bir savaşın ortasında olabilir. Gerçek dünyada erişilmesi zor konular sanal ortamda öğretilebilir. Öğrencide öğrenilebilir. Demek ki gerçek dünyada erişilmesi zor konular öğrenci tarafından rahatlıkla öğrenilebiliyor. Öğrenciye öğretilebiliyor. Öğrenmeyi daha etkili ve kalıcı hale getirir. Öğrenmeyi daha etkili ve kalıcı hale getiriyor. Dijital turlar ile ders anlatımları desteklenebilir. Evet. Evet, artık farklı bir başlığa geldik arkadaşlar. Türk eğitim sisteminde teknoloji entegrasyonu projeleri nelerdir? Bu projeler size sınavda sorulabilir. İşte Türk eğitim sisteminde hangi projeler kurulmuştur teknoloji entegrasyonuna yönelik diye sorabilirler. Türkiye'de eğitimde teknolojiyi yaygınlaştırmak ve öğrenci başarısını artırmak amacıyla çeşitli projeler hayata geçirilmiştir. Bu projeler öğretmenlerin eğitim sürecinde teknoloji kullanımını desteklemekte ve öğrencilere daha erişilebilir, etkileşimli bir öğrenme ortamı sunmaktadır. Aslında projelerin amacı öğretmenlerin teknolojiyi kullanma becerisini geliştirmek. Bu teknolojiyi kullanarak öğretim sürecini kolaylaştırmasını sağlamak. Ve aynı zamanda da dijital okuryazarlık gibi özellikleri öğrencilere kazandırmaktır. Öğretmenler de dijital okuryazar olacak, öğrenciler de dijital okuryazar olacak. Buna dikkat ediyoruz. Bu projelerin amacı bu. Hem öğretmenleri eğitmek, öğretmenlerin de öğrencilere bu dijital okuryazarlığı yansıtmasını sağlamak. Temel amaç bu. Türk eğitim sisteminde teknoloji entegrasyonu projeleri şöyledir. Başlıca projeler. Birincisi MEB internete erişim projesi. Bakın, Türkiye'deki teknoloji entegrasyonu projelerinden birincisi MEB internete erişim projesi. Okullarda internet erişimini yaygınlaştırarak eğitimde dijital içeriklere ulaşımını artırmayı amaçlamaktadır. Okullarda internet erişimini yaygınlaştırmak amaç, eğitimde dijital içeriklere ulaşımı artırmayı amaçlamakta bu proje. Öğrencilerin ve öğretmenlerin çevrim içi eğitim materyallerine erişimini kolaylaştırır. MEB internete erişim projesinin temel amacı bu. İkinci olarak bilgisayarlı eğitime destek kampanyası projelerden biri de bu.
Amaç eğitimin kalitesini artırmak ve çağdaş eğitim ortamlarını oluşturmaktır. Kapsam okullarda teknolojik donanımlarla desteklenmesi, okulların teknolojik donanımlarla desteklenmesi, yeni sınıf donanımlarının kurulması ve eski teknolojik yapının iyileştirilmesi amaçlanıyor. Finansman olarak kamu kaynakları, bireysel ve kurumsal destekler. Demek ki birincisi neymiş? İnternet, MEB internete erişim projesiymiş. İkincisi bilgisayarlı eğitime destek kampanyasıymış. Eğitimin kalitesini artırmak ve çağdaş eğitim ortamları oluşturmak için. Üçüncüye gelince Endüstriyel Teknik Öğretim Okulları Video Konferans Sistemi. Bu da Türkiye eğitim sisteminde teknoloji entegrasyonu projelerinden üçüncüdür. Endüstriyel Teknik Öğretim Okulları Video Konferans Sistemi. Hedef endüstri bölgelerindeki teknik okullara video konferans sistemi kurarak eğitimde erişimi artırmak. Bakın neredeymiş? Meslek liseleri olabilir. Endüstri bölgelerinde bulunan meslek liseleri, teknik okullar, video konferans sistemi kurularak bu okullarda eğitime erişimi artırmaya çalışıyor. Faydaları, öğretmen ve öğrencilerin güncel bilgilere ulaşmasını sağlamak. Uzaktan eğitim yoluyla daha fazla öğrenciye ulaşmak, eğitim kaynaklarının verimli kullanılmasını sağlamaktır. Evet. Diğer yandan arkadaşlar, Türk eğitim sistemindeki teknoloji entegrasyonu projelerinden biri de bilgi iletişim teknolojileri katılımcı sınıf için yenilikçi teknolojiler projesi. Bakın, bilgi iletişim teknolojileri açılmış hali. Katılımcı sınıf için yenilikçi teknolojiler projesi. Bu da dördüncü. Finansmanını Avrupa Komisyonu 7. çerçeve programı sağlıyor. Kapsam 18 Avrupa ülkesinde pilot okullarda uygulanmıştır. Ana bileşenler öğrenme senaryoları, ideal öğrenme yaklaşımlarını belirler. Öğrenme aktiviteleri, sınıf içi etkinlikleri açıklar. Öğrenme hikayeleri, öğrenme süreçlerini öyküleştirerek anlatır. Burada öğrenme süreçlerinin öyküleştirilmesi söz konusu. Katılımcı sınıf için yenilikçi teknolojilerde ne varmış? Şuraya dikkat edin. Öğrenme sürecini öyküleştirerek anlatma söz konusuymuş. Örnek bir hikaye oluştur, bir oyun yap gibi. O zaman demek ki teknoloji entegrasyonu projelerinden olan dördüncü projemiz katılımcı sınıf için yenilikçi teknolojiler projesi. Bu projedeki temel amaç neymiş? Öğrenme sürecini öyküleştirerek anlatıyor. Öyküsel anlatım. Bir hikaye oluştur ve bir oyun yap gibi uygulamalar söz konusu. Evet, beşinci son olan projemiz Türk eğitim sistemindeki teknoloji entegrasyonuna yönelik son projemiz Fatih Projesi'dir.
Fırsatları artırma, teknolojiyi iyileştirme hareketi. Fırsatları artırma, teknolojiyi iyileştirme hareketi. Bunun kısaltılmış hali. Türkiye'nin en büyük eğitim teknolojileri projelerinden biridir. En büyük eğitim teknolojileri projelerinden biridir. Kapsamı 40 bin okul, 620 bin derslik, bilgi teknolojileri ekipmanlarıyla donatıldı. Bakın 40 bin okul, 620 bin derslik bilgi teknolojileri ekipmanlarıyla donatıldı. Öğretmenlere teknoloji entegrasyonu konusunda eğitim verildi. Fatih Projesi'nin 5 ana bileşeni, bunlara dikkat ediyoruz. Birincisi donanım ve yazılım altyapısının sağlanması. Donanım ve yazılım altyapısının sağlanması. İkincisi eğitsel e-içeriğin oluşturulması ve yönetimi. İçeriğin oluşturulması. Üçüncüsü ders programlarında etkin bilgisayar teknolojileri kullanımı. Dördüncüsü öğretmenlere yönelik hizmetçi eğitimler. Öğretmenlere yönelik dijital okuryazarlığı sağlamak için hizmetçi eğitimler. Beşinci olarak güvenilir, ölçülebilir, yönetilebilir bilgisayar teknolojileri kullanımı. Demek ki neymiş? Donanım ve yazılım altyapısını sağlamak, eğitsel e-içeriği oluşturmak, ders programlarında bilgisayar teknolojisi kullanımı, öğretmenlere hizmetçi eğitim vermek, güvenilir, ölçülebilir ve yönetilebilir bilgisayar teknolojileri kullanımıymış. Bu şekilde. Evet. Demek ki Türk eğitim sistemindeki teknoloji entegrasyonu projeleri bunlarmış. 5 tane. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda 20. yüzyılda bireylerin sahip olması beklenen okur yazarlıklardan bahsedeceğiz. Burada bir ara veriyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere.